Oto hırsız çetesi otomobillerin yakıt kapaklarını söküp kopya anahtar yaparak araçları tek tek çaldı. Üstelik bunu yapanlardan biri de 73 yaşında bir adamdı. Polisin düzenlediği operasyon sonrası şüpheliler yakalandı. Yaşlı hırsızın 30 suç kaydı olduğu da ortaya çıktı. Aracı çalınan mağdur o süreci bakın nasıl anlattı.
Araca teslim aldığımda içi zaten mahvolmuştu. Kimin aklına gelir mazot kapağını söküp de kopyalatmak, arabaya açmak?
Onun aklına gelmeyen bastonla zar zor yürüyebilen 73 yaşındaki hırsızın aklına gelmişti.
Bence profesyonel yani. Bu işi yapmış adamlar.
İstanbul'da bir oto hırsızlık çetesi kopya anahtarlarla 8 araç çalmışlardı. Otomobile çalınanlardan biri de uyandığında hayatının şokunu yaşadı. 35 yaşındaki adam işe gitmek için sabah erkenden evden çıktı. Aracını park ettiği yere gitti ancak gittiğinde aracını bulamadı.
Biraz afalladım sabahın köründe. Acaba başka yere mi koymuş olabilirim diye.
Ama gerçek öyle değildi. Aracın anahtarını kopyalayıp çalmışlardı.
Mazot kapağının anahtarını kopyalamışlar. Anahtarla çünkü ikisi uyumluydu. O şekilde açmışlar kapıyı. Beynini sökmüşler. Eski usule ona göre çalıştırmışlar.
Sonra da parçalamaya göndermişlerdi. Çete üyeleri oldukça profesyoneldi. Her şeyi planlamışlardı. O çete üyelerinden biri ise 73 yaşındaydı. O kişi de araçları parçalayan ve sonra da satan kişiydi.
Teybimi almışlar. Çocuğun eşyalarını almışlar. Arabada sökülmeyecek bir şey kalmamış.
Polise gitti, şikayetçi oldu. Sabah aracını park ettiği yere gidip ancak bulamayan adam Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekiplerinin titiz çalışması sonucu akşam saatlerinde aracına kavuştu.
Sabahleyin çalındı. Akşam da arabam teslim edildi.
Çaldıkları araçların plakalarını da değiştiren 4 çete üyesi gözaltına alındı. 73 yaşındaki hırsızın tam 30 sabıkası vardı. O dahil hepsi tutuklandı.